Bir saate kapatırım yayını arkadaşlar. Dışarı çıkacağım.
Beyler inanmayacaksınız ama saat 8'de yayındayım. Ciddi rol yapacağım, herkesi bekliyorum. Ha bir de Discord'da 5000 TL'lik çekiliş var. Discord'a gelip çekiliş detaylarını görebilirsiniz. Hadi sik. Alo.
Alo.
Selamun aleyküm. Kral mekanik misin?
Evet.
Ben de mekaniğim. <laughs> Lan neden böyle bir şey yaptın? Alo.
Alo.
Kral hangi mekanik?
Cage Motel'in en yakınındaki var ya bir tane.
Ha. Ben şu an bir tane piçin mekaniğine girdim. Neyse kral işim görüldü eyvallah. Bir tane piçin mekaniğine girdim, sıkıntı yok.
O bendim ama.
Sen miydin?
Hı hı.
Nasıl yani? Bu sen misin?
<laughs>
Tamam, bir piçin mekaniğine girmişim işte. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam buyur.
Kaynak attırılacak.
Kaynak derken?
Evet. Bunun önüne pervane, arkasına füze takılacak. Ortasına da anema kızı.
Ha, öyle bir mekanik değil ki.
Nasıl bir mekanik?
Modifiye değil sadece.
Modifiye mi ediyorsun sadece? Modifiye et. Rengine değişeceğiz.
Ne yapayım rengini?
Değiş, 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 değiş.
Dur oğlum sakin olsana bir daha bak.
Değiş, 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 değiş.
Oğlum tam sakin olsana. Ne yapayım onu söyle.
Kırmızı yap.
Hangisi?
Sarıya yakın olan.
Saraya yakın olan kırmızı mı var?
Yeşile yakın olan.
Oğlum öyle bir kırmızı mı var? Manyak mısın sen?
Sarımsı kırmızı yap.
La onu nasıl yapayım?
Tamam tamam. Bak şimdi ne yap söyleyeyim mi?
Hı.
Tekerlekleri al.
Hı.
Götüne sok. <laughs> Ya sen yapamıyorsun ya. Senin büyün yok mu? Sen hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Bekle kardeşim. Ablamı çağırayım.
Oğlum çayır hayırdır lan? Kimseden korkumuz yoktur evvelallah.
Abla.
Ne oldu?
Şu adama baksana ya, dalga geçiyor sanki bana de biraz. Buyur kardeşim çağırdım.
Böyle rezillik olamaz ya. Böyle rezillik olamaz ya.
Buyurun, sorununuz neydi?
Ablacım bu kardeşin senin aracı yapamıyor.
Nasıl yapamıyor?
Yapamıyor aracını.
Nasıl? Ne oluyor ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Öğretememişsiniz kardeşim ya.
Tamamdır, ben yardımcı olayım.
Araca kaynak attırılacak.
Nasıl kaynak attırılacak?
Abla bunun arkasına füze, önüne pervane takılacak.
Yok anasının amı.
Öyle şeyler olmuyor beyefendi.
Yok.
Yapılmıyor diyorum anlamıyor ki.
Ya nasıl yapılmıyor? Yeni güncelleme geldi ya.
<laughs> Güncelleme derken?
Devlet upgrade geldi abla, bilmiyor musun? Tornavida ile şu arkadan gir.
Nasıl yani?
Şuradan şöyle roket atar yapacaksın ya.
Bakın gerçekten yapamıyoruz.
Tam sadece rengini değiştirelim ya. Yazıklar olsun böyle mekaniğe.
Hangi renk yapayım? <laughs> Hangi renk yapayım beyefendi?
Değiş. Değiş, değiş, değiş.
Alo, sesimi duymuyor musunuz?
Alo.
Alo.
Abla sesin gelmiyor.
Cidden gelmiyor mu?
Cidden gelmiyor.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Değiş, değiş. Çok kötü. Değiş. Ya abla in ya. Yaptırmıyorum ya. Şaka şaka fulle.
Motor ne kadardı acaba?
Motor benim değil ki, çaldım. <laughs> Değiş.
Tokuş.
Abla aracı çok güzel yaptın ya.
Daha bir şey yapmadım ki.
Bak görüyor musun ablan nasıl da yapıyor. Örnek al oğlum, örnek al.
Tamam beyefendi, gidebilirsiniz.
Ablanı örnek al it.
Başka bir şey yoktu değil mi?
Başka bir şey yok, sağ olun. Borcum ne kadar?
853'e 5000 atsanız yeter.
5000 dolar mı?
Evet.
Tamamdır.
Gitmeyin beyefendi. Beyefendi.
<laughs> Alo Duman, mekaniği bas, kızı kaçır.
Az önce ne yaşandı?
Aa!
Oo, idam ediyor kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Kaldır elini lan.
Ne yapıyorsun?
Bin lan araca.
Ya bir şey diyeceğim sen... Ya neyse ya.
İçeride katliam çıkardı herhalde. Oğlum ne yaptın kıza?
Paket elimde tamamdır.
Kardeşim iyi misin? Kral.
Efendim?
İyi misin?
Vurdular ya.
Bu daha iyi günlerin. <laughs> Ablan nerede?
Ne ananı var ya.
Daha kaçtı. Ablanı kaçırdık. <laughs> Oğlum ayağa kalksana, savaşsana, ablanı kaçırdık ablanı. Savaş lan, ablanı kaçırdık.
Sen desteğe gelsene.
Oo. Oh shit.
İn lan araçtan in. Sus lan sus. Bunun kirliliği kesiyorum abi ben.
Bir taksi yolla. Bir taksi bekler.
Ne oluyor lan?
İllegal şıllık. Yanına geliyorum, bana sıkarsan CK mezarlığı.
Bu az önce mekanikteki adam değil mi?
Buraya gel.
Oha Umut abi.
Oğlum anlısı olduğumu söylemesene ya.
Anlos mu?
Bana bir şey yapma, büyük hayranım abi.
Oğlum hanımefendinin yanında olsun, çıkmasana. Tamam ikiniz de gelin araca binin ya. Gel bak bunun torpidosuna bir şey koydum, al bunu.
Alayım Umut abi, seni çok seviyorum ya. E abi bu boş amına koyayım. Lan boş.
Yolla bir taksi yolla. Hanımefendi.
Efendim?
Seninle evleneceğim.
Ne?
Seninle evlenebilir miyim? Hayatını kurtardım az önce.
Hayır.
Hanımefendi evlensek?
Hayır.
Nasıl olmaz?
Bildiğin olmaz.
İsteyerek evlenmiyorsan zorla lan.
Ya ne yapıyorsun?
Şu an seni gasp ediyorum. Abla ismin neydi?
Melek.
Abla neden kızıyorsun? Melek abla.
<laughs> Efendim?
Seninle tanıştığımdan beri içimde çok farklı duygular var. Benimle evlenir misin?
Hayır.
Ellerini kaldır lan. Madem evlenmiyorsun imam nikahı basacağız. Bin lan araca.
Sen troll müsün?
Ne münasebet. Zorla evleneceksin lan benden. İmam nikahı basacağım. Bu üstün bu başın da lan full kapanacaksın bundan sonra.
Ne diyorsun sen ya?
Ne diyor bu? Geç otur şuraya, az sonra imam gelecek. İmanın yanında saygısızlık yapma, kırarım o kafanı ha. O imam reis geliyor ha.
Selamun aleyküm ey Müslüman kardeşlerim.
Böyle imam olur lan, haç kolyesi takıyorsun.
Kardeşim ben multi imam.
Sen ne konuşuyorsun lan? Değişik.
Tamam biz evleneceğiz de bizi evlendirir misin?
Nerede evleneceksin?
Şimdi evleneceğiz de kız razı değil aga, ama paran hazır ha.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Öyle şey olur mu? Evlilik, Peygamber Efendimiz ne demiş? Evlilik en güzel şey demiş.
Aramızda 20 yaş var da sıkıntı olmaz değil mi reis?
Sen yes yes diyeceğim, bitecek işler. Bakın tam şurada Kur'an'da diyor ki polisle evlenen hanımefendiler cennetin en güzel köşesinde yer alacaktır. Anladın mı kızım?
İstemiyorum kardeşim, zorla mı?
Deli Boy Mahmut'u eş olarak kabul ediyor musun?
Hayır etmiyorum.
Melek kızımızı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet, evet, evet.
Kabul ediyor musun?
Evet.
Kabul ediyor musun?
Evet.
O zaman ben de sizi karı ilan ediyorum.
Ya bu yasak değil mi normalde?
Alkış. Sen benim 8. karımsın, çok mutluyum. Bundan sonra kafan kapalı olacak, aman konuşmayacaksın, araba sürmeyeceksin, bir işte çalışmayacaksın, bana sadık olacaksın.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Abla biz sana bir şaka yap. 2023'te Los Santos'un başına Trump gelirse olacakların bir parodisini yaptık abla. İyi yapmış mıyız?
Ha.
Bundan sonra sen benim öz ablamsın.
<laughs> Tamam olur.
Sen ne yazıyorsun? Tık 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 tık. Ya sırası mıydı amına?
Abla.
Buyurun. <laughs> Aracımı tamir edeceğim.
Boya boya boya.
Boyasını mı değişeceğim? Hangi renk yapayım?
Camı aç.
Bir dakika açayım.
Boya boya.
Tamam, hangi renk yapayım ablacığım? Ben seni anlamıyorum ablam ya.
İn.
İniyorum.
İn.
Tamam dur bir dakika, iniyorum.
Fuck off.
Ne oldu?
Araç tamir etmek.
Tamam tamir ediyorum ama bu sefer para alacağım. Oldu mu tamir?
Eyvallah eyvallah.
Yine mi kırdı kapıyı?
Araç tamir etmek.
Bak son defa tamir ediyorum.
Araç tamir et.
Bu son edişim.
Eyvallah.
Sen şakacı mısın?
Araç tamir etmek. Eyvallah. Yeter yeter.
Ya ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsınız?
Aracımı tamir et.
Hayır, tamir etmeyeceğim ablacığım. Gider misin buradan?
Aracımı tamir et.
Son defa ediyorum. Bir daha gelirsen devlete çıkacağım.
Et.
Of, çıldıracağım.
Ben Suriyeli, Suriyeli. Suriye, Suriye, yes papa. El Habibi yanana. Allah'a emanet, eyvallah.
Ya bu deli mi ya? Çekil önümden.
Burası kapalı kapalı.
Burası benim mekaniğim. Nasıl kapalı?
Kapalı burası başka mekanik.
Lütfen çekilir misin artık? Sinirlenmeye başlıyorum. Ablacığım? İner misin araçtan? Ya insene aracımdan.
Bir kar yağar ince ince. Bir kar yağar ince ince. Koş koş kardeş. Ben engelliyim. Bin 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 tamam. Ben Suriyeliyim. Sen Suriye biliyorsun.
<laughs> Bilmiyorum.
Suriye Suriye yes papa. Abla beni hatırlıyor musun?
Hayır, hatırlamıyorum.
Evlenecektik ya dün. Sen beni reddettin lan oğlum, beni nasıl reddettin? Arkadaşlar size artık ona Enes Batur olduğumu söylemeli miyim? Beyler Twitch'te yayındayım ha.
Arabadan atladı, amı patladı, arabadan atladı, amı patladı, cırtı cırtlak, eski kaltak, cırtı cırtlak, şeyi patlak, arabası mavi, amı kahve, arabası mavi, amı kahve, cırtı cırtlak, şeyi patlak, cırtı cırtlak, akortu patlak.